Aa, bak bak bak, görüyor musun? Ya her yere baktım diyor bir de. İki gündür yana yakıla aradığın yüzük bak nereden çıkıyor Ayşe Hanım. Ya ben bak. en az on defa bakmışımlar oraya. Bakar körsün o zaman. Vallahi billahi aradım. Sen de gördün. Deli gibi aradım durdum her yerde yüzü. E tamam görmemişsin işte. Neyse önemli değil. Hadi tak onu. Ya, takarım ya sorun olmaz. Ayşe taksana onu. Bak kaybedeceksin yine. Allah Allah. Sadece babasının yanında yüzüğü takan adam mı söylüyor bunu bana? O adam alyansını hiç kaybetmiyor ama. Hadi göreceğim tak. Ya tak kaybedeceksin bir daha. Sen beni kıskanıyor musun? Sen şey yapıyorsun ya, panik oluyorsun. O yüzden dedim. Aa, hareketlere bak. Böyle bir göz kaçırmalar, bir arkasın dönmeler falan. Sen vallahi beni kıskanıyorsun. Ne diyorsun? Ne alakası var ya kıskanmak falan? senin neyini kıskanacağım ben? Ne bağırıyorsun ayı gibi be? Allah Allah. Ayrıca biz neyiz ki? Kimiz ki birbirimizi kıskanalım? Şaka yaptım sadece. Sen üzülüyorsun kaybedince. O yüzden. Hadi tak. Al, bak al. Taktım tamam mı? Rahatla yani bir şey olmaz. Ne ima ediyorsun rahatla falan? Saçma saçma konuşuyorsun gece gece. Of of çekemeyeceğim seni. Gece gece. Taktın değil mi? Göster bakayım. Tamam çıkarma bir daha. <laughs> Allah ım. kerem kardeşim. Ha. Hayırdır abi? Bu gece dışarı çıkıyorsan ben de geliyorum. Siz küssünüz hala değil mi? Hı, küssüz. Ama Volkan dedi ki yani olmuyorsa boş ver. Kafanı geri takıl. Ben de özgürlüğün tadını çıkaracağım. Güzel. Gel. Hadi. Gel. Sağ ol Ferhat Bey kardeşim. Sağ ol. Hepinizi kucaklıyorum. Sağ ol. Sağ ol. İyi akşamlar. Babacığım iyi akşamlar. Ee, biz dışarı çıkıyoruz. Öyle erkek erkeğe sohbet muhabbet falan. Size de haber verelim istedim. Öyle konuşacağız işte. Abi kardeş, eğleneceksiniz ha. Hadi güzel, eğlenin bakalım. Sağ olun, sağ olun. İyi akşamlar e, anneciğim. Hı. Hadi iyi akşamlar. Hadi güle güle, güle güle. Ee, evliler ama arada sırada böyle çıkılır tabii dışarı. Hem zaten ikisi birlikte olduktan sonra. Musim Bey, sen konuşuyorsun ama duvarlara konuşuyorsun. Alo. Hı, ne oldu? Çocukları diyorum, gittiler de. Neyse neyse. Siz ne yaptınız bugün gelinimle sergide? Nasıl geçti? Hiç gittik işte. Nasıl gittiniz? Nasıl geçti ya? İyi. İyi. Koca bir günün özeti iyi. Ay Muhsin, benim başım çok ağrıyor. Ben bugün erken yatacağım. Hadi, hadi iyi geceler. İyi geceler. Aa. Hani bulmuştu? Yüzüğü almış. Bir düğün daha var. Bir yüzük daha takıyorsunuz. İşte o ikinci yüzüğü ömrünüzün Dar, bu pembe rüyalar